Herkese merhabalar dostlar, ben Sherlock. Bugün sizlerle beraber yeni bir Unity eğitim videosuyla daha beraberiz dostlar. Bugünkü eğitim videomuzda sizlerle beraber Scene ekranında nasıl dolaşılır, oyunumuza nasıl bir obje ekleriz ve boş obje nedir, bunlara bir cevap getireceğiz dostlar. İlk öncelikle şöyle bir geçenki videodan size yaptığım bir hatayı söylemek istiyorum dostlar. Ben geçenki videoda hatırlarsınızdır ki mesela siz game ekranını kapattınız. Yani yanlışlıkla oldu. Böyle panellerden Hiyerarşi Inspector gibi yerlerden geri getirebileceğinizi söyledim size. Bu yanlış arkadaşlar. Burada panelleri, açıkta olan panellerimizi gösteriyordu. Mesela bunlar açıkta şu an. Ama game ekranı yok. Asıl bunları General'dan getiriyoruz dostlar. O yüzden kusuruma bakmayın dostlar. Bazen ben de hata yapabilirim. İnsanlar da hata yapabilir. Hakemler de insan.
Hakemler de insandır, hata yapabilirler yani.
Arkadaşlar şimdi farenin sağ tıkına tıklıyoruz ve böyle faremizi sağa sola döndürebiliyoruz. üç yüz altmış dönebiliyoruz dostlar. Böyle faremizi oyun ekranına bak bakabiliyoruz. Hmm, şu şurada, şu burada diyebiliyoruz dostlar. Faremizin sağ tıkına basıp W'ye basarsak dostlar ileriye gideriz. S'ye basarsak geri gideriz. Ama bunları basılı tutarak yapacağız dostlar. Ve A'ya basarsak sola gideriz. D'ye basarsak sağa gideriz. Q'ya basarsak tabii ki de aşağı gideriz. E'ye basarsak da yukarı çıkarız. Scene ekranın mantığı bu şekildedir. Ha bir de şunu unutmadan söyleyeyim, mesela ben şöyle abi yarım saat böyle mi gideceğiz W'ye basıp, bunun bir hızlı yolu yok mu yani, bunu biraz daha hızlandıramaz mıyız diyecek olursan sana W ile Shift'e bas dersem daha iyi olabilir mesela. Oyunlarda da zaten şöyle diyebilirim, mesela karakteriniz hızlı koşmasını istiyorsun, Shift'e basması lazım. Shift'e atarlar hep genellikle. W ile Shift yapınca hızlı gider. Bu scene ekranın mantığı bu şekildedir. Böyle hareket ettirilir. Yani siz de böyle pratik yaparak zaten zamanla buralarda şunu ekleyeceksiniz, şunu çıkaracaksınız. Aga şurada ne oluyor, şurada ne, ne yapıldı gibi şeyleri araştırırken böyle kurcalayacaksınız dostlar. Zaten onları zamanla otur, oturur zaten kendiliğinden. Şimdi dostlar sizlerle sahnemize bir obje ekleyeceğiz. Sahnemize, yani game ekranında gözükecek bir obje ekleyeceğiz. Şöyle üç tane yolu var. Birincisi game object'ten üç D object küp. Sahnemize bir küp ekleyebiliriz bu şekilde. Burada çeşitli materyaller var. Buradan kü kübü getirebilirsin. Silindiri getirebilirsin. Bak burada silindir var. Silindirler bu şekildedir dostlar. Bunları getirebilirsiniz. Daha sonra hiyerarşi panelinin şu artı kısmını görüyor musun? O burası. Burada üç D object deyip plane getirebilirsin. Yani düz alan getirebilirsin. Halı gibi bir şey getirebilirsin. Ha ya da şöyle yapabilirsin. Fareni sağ tıklayıp üç D object deyip böyle ne ekleyelim? Var. Var böyle dümdüz bir tablo gibi bir şey diyebilirim dostlar size. Ya da atıyorum ne getireyim size? Ne getireyim? Shaper. Top getir. Yuvarlak. Bu şekildedir yani. Sahneye bir şey ekleme. Buradan ekleme bu şekildedir dostlar. Ve e, buradan sürükleyip de atabilirsiniz. Mesela bir not bıraktınız, bir grafik bıraktınız. Böyle sürükleyip atabilirsiniz dostlar. Bunu da ekleyelim. Şimdi yeni şeyimiz de şudur arkadaşlar. Bu Ben size şeyden de bahsetmiştim. Boş obje nedir? Boş obje ne abi? Boş lan boş. Boş obje arkadaşlar şu şekildedir. Create empty deriz ve ya da şöyle de create empty deriz ya da şöyle de create empty deriz ya da C T R Shift N'ye basıp da boş obje oluşturabiliriz dostlar. Boş obje arkadaşlar şöyledir. İçini biz doldur. Yani böyle farkını şöyle söyleyebilirim. Mesela Unity'den üçte bir obje istedik biz. Küp istedik. Bunun dört, dört yanı çevrili, böyle box collider'ı içinde, mesh renderer'ı içinde bir şekilde bize verdi Unity. Ama boş objede arkadaşlar hiçbir şey vermiyor. Al kardeşim bunu sen doldur diyor. Mesela sen bunun içine kod mu yazacaksın? Ana menü, ana menü tasarımındaki her şey şey burada mı birleşecek? Yani kodlar burada mı yazılacak? Ya da ya da siz yeni bir obje oluşturacaksınız. Atıyorum ne oluşturalım? Mesh collider'ını verelim. Bir dakika. Küp verelim. Mesela küpün collider'ı oldu arkadaşlar. Mesh renderer'ı vereceğiz şimdi dostlar. Yani mesh renderer, mesh filter'ını vereceğiz. Mesh filter'ı da küp olsun. Ve bu şekilde gözüksün. Ve bu şekilde gö- gözükecek dostlar. İçine siz dolduracaksınız. Yani boş objenin kısaca mantığı bu şekildedir. Ha bir de bu neden pembe gözüküyor diyecek olursam bunun bir materyali yok dostlar. Rengi yok. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.